Günaydınlar. Herkese merhaba değerli izleyiciler. Saç dökülmeleri, hormonal dengesizlik, tiroid bozukluğu, dengesiz beslenme birçok faktörden kaynaklanabiliyor. Biz bugün sağlık kontrolünde saç dökülmelerini detaylı olarak sorguluyor olacağız. Ve Avrupa ve Dünya Saç Restorasyon Derneği Baş Yönetim Kurulu üyesi Dr.Melike Külahçı saç ekimi ile ilgili sorularımızı yanıtlandıracaklar. Bu arada canlı yayında sorularınızı bize iletebilirsiniz. 0212 305 10 nolu telefondan ve Twitter @sağlıkkontrolüne tweetlerinizi bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın.
Günaydınlar. Saç ekimi şimdi kadın olsun erkek olsun fark etmiyor. Aslında herkesin sorunu ve belli bir yaştan sonra kadınların da sorunu. Öncelikle saç ekimiyle de ilgilenenler herkes FUE diye bir tekniği artık duydular, biliyorlar. Nedir bu FUE tekniği, bize anlatır mısınız?
Evet, ilk defa 1993 yılından beri yaptığımız bir iş bu, bizim denediğimiz bir işti. Son yıllarda son derece popülarite kazandı. FUE'yi biz Türkçe'ye tek tek çıkarma olarak çevirdik. Ancak niyeyse FUE demeyi halkımız tercih etti. Follicular Unit Extraction İngilizcesi, bunun kısaltılmışı. Yapılan işlem saç kökü nakli isteyen herhangi bir hasta geldiğinde cerrah ilk önce lokal anestezi uygular. Daha sonra saç köklerini teker teker çıkartır. Şimdi diyeceksiniz ki yani bunun neresi yeni? Zaten saç ekimi ya da saç nakli dediğimiz işlem zaten böyle yapılmaz mı? Hayır, böyle yapılmazdı. Daha önceden bir cilt şeridi çıkartılırdı iki kulak arasındaki mesafeden. O cilt şeridinin üzerinden teker teker kökler toplanırdı ve bu toplanmış kökler nereyi saçlamak istiyorsak oraya yerleştirilirdi. Oysa FUE dediğimiz teknikte her bir kök teker teker başına arkasından yine lokal anesteziyle toplanıyor. Toplanma sırasında ortaya çıkan malzeme bir toplu iğne başı kadar küçük, miniktir. Onun için işlemi büyütücü altında yapılması gerekir. Ve toplanmış köklerin daha sonra yine büyütücü altında birer birer saçlanmasını istediğimiz bölgeye yerleştirilmesi gerçekleştirilir. İşte bu FUE'dir. Foliküler ünite ekstraksiyonu. Aslında tanım biraz eksik. Sadece çıkartılmaz. Kök çıkartılıp da ortada da, sokakta da bırakılmaz. Çıkartılan kök tabii ki yerine yerleştirilir. Ama her nedense bu tekniğin adı foliküler ünite ekstraksiyonu çıkarması şeklinde şu anda herkesin ağzına yerleşmiş vaziyette.
Evet.
Doğrusu bence tek tek çıkartılarak yapılan saç ekimidir.
Evet. Peki bu teknik sanırım en iyi sonuçları veriyor. Yani uzayan saçlar hem daha doğal görünümde oluyor, daha çok tercih edilir oldu. Peki şimdi vücudun hangi bölgelerinden saç kökleri alınabilir? Sadece kıl kökleri alınabilir. Sadece saç baş bölgesinden başka hangi bölgelerden alıyorsunuz?
Öncelikle birinci soruyu söyleyeyim. FUE tekniğinde daha doğal, daha başarılı sonuçlar alınır sözcüğüne gelirsek, her iki teknikte de, eski teknikte de yeni teknikte de aslı olan saç köklerinin doğal yapılarına uygun biçimde çıkartılıp yine doğal yapılarına en benzer şekilde açılandırarak yeni yerlerine yerleştirilmesi doğal sonucu verir. Yoksa kötü bir elde FUE ile yapılmış, tek tek çıkartılmış kökler yine çok başarısız yerleştirilebilir. Yani tek tek çıkartılmış olması bir kökün sonucun çok doğal, çok güzel, çok mükemmel olmasının garantisi anlamına gelmiyor.
Anlamına gelmiyor.
Onun için özellikle açılandırmalara dikkat ederek, baştaki dağılımına dikkat ederek, saç köklerinin doğal yapılarının bozulmamasına hem çıkartırken hem yerleştirirken dikkat ederek yapılmış bir işlemde hakikaten artık saç cerrahisi şu anda mükemmel bir seviyeye geldi. Yakından bakmadıkça, yani bizler bile büyütücüyle bakmadan bir saç ekiminin yapılmış ya da yapılmamış olduğunu bizim kliniğimizde fark etmekte zorlanıyoruz. O kadar mükemmel sonuçlar alabiliyoruz. Hal böyleyken tabii çağın gerisinde kalmaya hiç lüzum yok. Deneyime güvenmekte fayda var ve yanlış bir iş yapılırsa özellikle ve donör alan özellikle kalmamışsa ne yapacağız sorusu herhalde sizin aklınıza ilk önce geldi. Donör alan kalmayan kişilerin evet vücut kılları da kullanılabilir. Ancak burada biraz dikkatli olmamız lazım. Çünkü vücut kılları, özellikle göğüs kılları fazla uzamaz. Yeni yerlerinde ancak 1 santime kadar uzuyorlar. Üstelik de vücut kıllarının ömrü var. Yani 6-7 sene gibi bir ömrü var. Ondan sonra yeniden yeniden çıkmıyorlar. Oysa ki saç kökü kılları böyle değildir. Ömür boyu başımızda kalır ve ömür boyu saç üretir. Diyelim ki vücut kılından bir ekim yaptık. Hastamıza hep hatırlatırız. Bu kıl bugün var ama ne zaman yok olacak onu pek bilemeyiz.
Ömrü pek uzun değil.
Ancak bir istisna var. Sakal dediğimiz, yani alt sakal dediğimiz, yani çenenin hemen altındaki sakallar iyi bir kaynak olabiliyor. Bunu şu anda gayet güzel kullanıyoruz.
Evet. Peki bir seansta en fazla ne kadar saç ekimi yapılabilir? Diyelim ki açık alan oldukça geniş.
Çok geniş de olsa burada çok büyük spekülasyonlar var. En sık bir verici alanı olan insanda tabii sayılar çok çok yükseltilebilir. Bu 6000'lere kadar gidebilir. Ama senede bize 2 tane 6000 tane kökü olan hasta gelir. Yoksa normalde ortalama insan başında bu kadar çok çıkartılacak kök bulunmaz. Onun için bir şehir efsanesi gibi biz 7000 tane ekiyoruz, 10.000 tane ekiyoruz, 100.000 tane ekiyoruz. Bu miktarlar tamamen spekülatif ve pazarlama Nitelikli, biraz burnuma iyi koku gelmez benim. İşte biz çok yüksek sayılar yapıyoruz diyen yerden biraz uzak durmak lazım.
Evet.
Çünkü herkesin o miktarda saç kökü başında olmayabilir. Herkese de o büyük miktarlar yapılamayabilir. En yüksek miktar ama yaklaşık 6000'dir bir kerede.
Evet. Peki burada kişinin beklentisi çok önemli değil mi? Yani nasıl beklentiyle geliyor genelde hastalar ve bir de saçların uzaması değil mi? En azından 3-4 ay beklemek gerekiyor.
Evet.
Bunu bize anlatır mısınız?
Tabii ki beklenti çok önemli. Söz ettiğimiz gibi bu işlemin, yani saç ekimi diye bilinen halkımızın ekmekten hoşlandığı aslında bu nakildir. Yani kendi başınızda saç bir yerden bir yere nakledildiği için saç nakli dediğimiz işlem basit bir matematik işidir. Sizin verici alanınızda kaç tane kökünüz olduğu daha başından belli. Alıp elimize güzelce dermatoskopla bunu sayabiliriz. Ve çok net olarak biliriz ki oradan kaç tane alabiliriz. Çünkü belli bir sayının üstünde verici alan boşaltılırsa bu sefer de verici alanda boşluk meydana gelir. Yine istenmeyen tatsız durumlar oluşur. Bir yeri yaparken öbür taraf bozulmuş olur. Dolayısıyla alınabilecek miktar daha ilk anda bellidir. Bunun üzerine ne çıkılabilir ne de gökten zembille saç kökü gelebilir. Dikkatli olmak gereken bölüm gerçekten de hem o anda hem de gelecekte, yani o hastanın geleceğinde hangi bölgesine saçlı olmasını istediğine ciddi bir karar vermesi gerekebilir hastanın. Çünkü saç ekimiyle çok şöyle kabaca anlatayım. Sadece saç çizgisinden başın en yüksek noktasına kadar olan şu bölgede saçı gerçekten orijinaline yakın sıklıkta çalışabiliriz. Daha geniş bir alansa o zaman hastaya sorarız. Sizin için nerede saçlı olmak daha önemli? Aynaya baktığınızda gördüğünüz görüntü mü önemlidir? Yoksa arkanıza döndüğünüzde başımızın arkası sizin için daha mı önemlidir ki böyle kişiler de var. Örneğin orkestra yönetenler, örneğin üniversite hocaları. Bunlar çok sürekli başlarını geri çevirirler ve devamlı arkaları açık, ya da öğretmenler çok sık biçimde topluluğa başını arkasını çevirenler. Evet, onlara gerçekten bir saç ekiminin arkada, vertex dediğimiz alanda yapılması gerekebilir. Bundan dolayı detaylı ve bu matematiğe giren bir ön görüşmenin yapılarak kişiye de neye ulaşabileceği, neye ulaşamayacağının çok iyi anlatılması lazım.
Evet.
Biz bir plastik cerrahi kliniğiyiz. Zaten bunun bütün operasyonlardan önce bir doktor tarafından yapılması lazım. Neyi sizin beklediğinizi bilip kabul etmeden, ha olur mu yapılır mı deyip kendi kafanızdaki resimle doktorun size yapacağı resim üst üste gelmeden bir işleme karar verirseniz sonucu bazen de çok sempatik olmayabilir.
Evet. Bu arada izleyici sorularımıza geçelim. Tolga Şahin soruyorlar. Saç ekiminin yaşı var mıdır? Ergenlikte oluşan açılmalar için yine saç ekimi yaptırmak doğru mudur?
Ergenlik çağı bizim için 14-20 arasıdır. 14-20 arasında saç ekimi hiçbir şekilde yapılmaz. Ama saç dökülmesi varsa o bir dermatolojik sorundur. Mutlaka ve mutlaka gelsin bizim dermatoloji departmanımıza konuşsun. Bir deri hastalıkları uzmanına gitsin eğer bize gelemeyecekse.
Evet. Peki saniye yangın soruyorlar. Antidepresanlar saç dökülmesine yol açıyor mu?
Maalesef açıyor. Çünkü saç dökülmesine yol açan ilaç listesinde baş sırada bulunanlardan biri de antidepresanlar.
Hı hı.
Onun için alırken ve süresini özellikle doktorunuzla konuşurken bu konunun da mutlaka altını çizin. Kadınlarda çok ciddi yeniden <laughs> depresyona yol açabiliyor. Bu sefer de saçı döküldüğü için çok insanların canı sıkılabiliyor.
Hı hı.
Antidepresanlar, kolesterol ilaçları, bazı hipotiroidinin zamanında tedavi edilmeyişi, düşük doz tiroid ilaçları, toksik ilaçlar ya da toksik durumlar, mesela besin zehirlenmesi geçirdiniz, fark edin ya da etmeyin, birkaç gün sonra saç dökebilirsiniz.
Hı hı.
Ya da genel anestezi alma durumu, mutlaka birkaç gün sonra saç dökülmesi hissedersiniz. Gebelik sonrası saç dökülmesi mutlaka hissedersiniz.
Hı hı.
Doğum kontrol ilaçlarına başladığınız ve bıraktığınız zamanlarda saç dökülmesi hissedersiniz. Yani ilaçlarla, aldığımız ilaçlarla saç dökülmesinin bir ilgisinin olup olmadığını bir şöyle aklınızın bir tarafında tutmakta fayda var.
Evet. Peki saç dökülmesini durdurmak için bitkisel birçok tedavi var. Bunlar için ne söyleyeceksiniz? Mesela dökülmeyi durduranlar var. Saç çıkardığını iddia edenler var. Nasıl bunlar gerçekten faydalı mı?
Saç dökülmesini durduran bir ilaç var işte bunun içinde diye size bir kutuda söyledikleri zaman ben bunu gülüp geçiyorum. Çünkü dünyadaki tüm saç dökülmesine, tüm saç dökülmelerine topluca çözüm getiren bir ilaç, tek bir ilaç henüz yaratılmadı. Çünkü saç dökülmesinin her kişide farklı sebebi olabilir. Bu farklı sebepler o kişiye özel tedavi koşullarında değerlendirilerek belki uygulanırsa evet işe yarayabilir. Ama basitçe saçlı deride dolaşım arttırıcılar ve bu işi yapan bitkisel kaynaklı ilaçların bir faydası olabilir. Yalnız şöyle düşünmeyelim, sıfır böyle cildim gibi bir ciltte böyle gümrah, Rapunzel gibi saç çıkarmasını beklemek artık bu mümkün değil. Bu 72 yaşına gelmiş anneannemizden bebek doğurmasını beklemek gibi bir olay olur.
Evet, yani ciddi bir dökülme varsa bu tarz tedavilerden çok umut beklemeyelim.
Bu tarz tedaviler ciddi fayda. Ama neden fayda görürüz? Mevsimsel dökülmelerde evet bazı bitkisel bazı formüller kullanabiliriz. Geçici bazı dökülme şartlarında semptomu gördük ama henüz sebebini anlamadık. Diyelim bir hipotiroidimiz var. Teşhis edilene kadar bu ilaçları kullanabiliriz ya da bu yöntemleri uygulayabiliriz. Ancak asıl sebep ortaya çıktıktan ve tedavi edildikten sonra O zaman saçımız huzur buluyor.
Peki saç ekimine hazırlanan kişi saçlarını kestiriyor mu? Yani saç ekiminden önce saçlar mutlaka kısaltılır mı? Yoksa bu, kendi uzun haliyle de bu FUE tekniği uygulanır mı?
Uygulanabilir. FUE dediğimiz tek tek toplama tekniği uzun saçla da yapılabilir ama tercih edilen kısa, iyice kısa kesilmiş saçtır. Eğer hasta çok kısa kesilmiş saçla saç ekimi yaptırmak istemiyorsa o zaman tam tersini yapacak, var olan saçını uzatacak.
Hı hı.
Uzatınca ne yapacağız? Biz saçı kaldıracağız, altını tıraş edeceğiz ve o tıraş edilmiş bölgeden ekim için gerekli miktarda kökü aldıktan sonra saçı yeniden açıp üstünü kapatacağız. Böylelikle aşağıdaki tıraş edilmiş alan gözükmeyecek ve mutlu sona ulaşılacak.
Evet.
Yani tıraş etmeden FUE yapılmış olacak.
Peki o saç köklerini aldığınız bölge açık mı kalıyor? Yani o alanda tekrardan sanırım saçlar uzamıyor.
Şöyle söyleyelim, 1 santimetre karede yaklaşık 80-90 saç varsa biz onun 3'te 1'ine kadar, yani 20-25'e kadar toplarız. Ancak bu seyrelmeyi göz dışarıdan baktığında fark etmez. Hani bir tarla dolusu gelincik varsa içinden 300-500 tane topladığınızda nasıl fark edilmiyorsa, göz onun seyrelmesi de fark etmiyorsa, bu işleminde, yani saç ekimi için toplama işleminin de mantığı aynıdır. Aralardan belli bir orana kadar toplandığında normal göz, çıplak göz herhangi bir eksilme fark etmez verici alanda.
Evet, peki saç ekim işlemi ne kadar sürüyor?
Bu full time bir iş, yani bütün gün bir iş. Sabahleyin erken başlarız bizim şartlarımızda 8.30-9 gibi. Yaklaşık 4000 greftin bitme süreci öğleden sonra 4-5 belki 6'ya kadar sürebilir. Bütün gün sürmesi bunun zahmetli bir işlem olduğunu göstermez. Lokal anestezi artık harikalar yaratıyor. Hiç ağrısızı duymadan ve hastanın da güzel kendi kendini oyalayabilecek televizyonu, müziği, iPad'i vesairesi etrafında olduğu sürece bir uzun uçuşa benzetiyorum ben. Gayet rahat kabul edilebilecek, gayet rahat geçirilebilecek bir tatil günü gibi algılayabilirsiniz işlemi.
Evet. Peki ekim sonrası neler yasak oluyor kişi için? Örneğin jöle, sprey kullanılabilir mi? Saçlar rahatlıkla yıkanabilir mi?
Şu ünlü jöle hikayesine gelelim isterseniz. Çünkü bütün çocukların, genç çocukların anneleri kulaklarından tutup bana getiriyorlar. Doktor hanım lütfen söyleyin, çok jöle kullanıyor artık, yani bitecek saçı diye geliyorlar. Hemen burada söyleyelim, jöle tek başına saç dökmez. Eğer ki androgenetik dökülmede, bir adı üstünde genetik dökülmede bir genetik söz konusu değilse jöle kesinlikle tek başına saç döken bir malzeme değildir. Saçımıza jölemizi sürelim ama mutlaka da 24 saat içinde saçımızı yıkayalım. En geç işte En geç ertesi sabah saçımızı yıkamış olursak jöle saçı dökmez. Jölenin saç dökme mekanizması saçlı derinin üzerine bir film tabaka gibi yayılarak hava almasını, kökün hava almasını engellemesidir. Ama bu geçici dönemlerde olursa, yani her gün değil 3-5 günde bir ve hemen sonrasında yıkanma şeklinde temizlenirse saçı dökücü bir etkisi yoktur. Sprey daha tehlikelidir aslında. Özellikle kadınların sprey kullanımında çok dikkatli olmalarını özellikle uyarıyoruz.
Peki ektirilen saçlar uzadığında rahatlıkla boyanabilir mi veya perma yaptırılabilir mi?
Ekilen saç istediğiniz gibi boyanabilir. Hatta birçok erkek ne zaman en erken şeklinde soruyor. Biz her ne kadar boyalara, yani bildiğimiz boya cinsi boyalara karşıysak da saç sağlığına bir zarar vermez. Biz estetik anlamda hani güzel bir elliyseniz, yakışıklı bir elliyseniz biraz bırakın aralar beyaz dursun diyoruz. Ama bunun dışında saç sağlığına bir zararı var mı boyaların? Genel anlamda iyi bir boyanın saçın köküne bir zararı yoktur. Bunu hemen açıkça söyleyelim.
Evet. Peki bakıyoruz bazen gençlerde de artık çok yaygın saç dökülmesi, çok erken yaşta saçların önemli bir bölümü kaybedilmiş olabiliyor. Peki erken yaşta saç ekimi yapılır mı? Yani diyelim ki ergenlik çağını tam doldurmadan.
Eğer ki 20 yaşta ciddi bir saç dökülmesi varsa ve çocuk da bunu ciddi biçimde sorun ediyorsa, ebeveyniyle de gelmişse, anne babasıyla birlikte gelmişse biz durumu detaylıca anlatarak yardımcı olabiliyoruz. Çünkü artık saç öyle bir hale geldi ki özellikle ülkemiz bir saç ülkesi haline geldi. Ön dişimiz kırıkmış muamelesi görüyoruz. Anneler çocuklarına oğlum git şu saçını ektir diyor mesela. Ya da taksi şoförleri bile müşteriye takılıyorlar. Abi sen saç ektirsene <laughs> vesaire gibi laflar söylüyorlarmış. Ben de bunları duyuyorum. Sokakta bayılırım dinlemeye böyle konuları. Bir saç ülkesi olduğumuz için çocuklar üzerinde mahalle baskısı da arttı. Eğer çok saçtan dolayı muzdarip ise ve mutlaka saç istiyorum diyorsa evet 20'li yaşlarda bile saç ekilebilir. Ama çok dikkatli olmak lazım. FUE dediğimiz tek tek çıkarma tekniğiyle yapılması lazım. Uzman bir elde, bir plastik cerrahın elinde yapılması lazım. Bu cerrahın mutlaka çıkartırken var olan saç servetine zarar vermemesi lazım ki daha lazım olabilir. Çünkü 20 yapılacak, belki 30'da bir daha yapılacak, 40'ta belki bir daha yapılacak. Onun için her seferinde böyle çok nazik, böyle kadife eldivenlerle köklerin alınması lazım ki hiç zarar görmesin verici alan, daha sonraki işlemlere de olanak tanısın.
Evet. Peki siz dediniz ki Türkiye'de ehli olmayan ellerde de yapılabiliyor bu işlem. Tercihen bir estetik cerrah ve mutlaka doktor tarafından yapılmalı.
Diyelim ki ne gibi riskleri olur? İyi bir merkez değilse, bu kişinin uzmanı değilse kişi saç ektirdi, ne gibi tehlikelerle karşılaşabilir?
Başa gelen en korkunç şey verici alanın bitirilmesi. Bize böyle çok insan geliyor. Çünkü bir de sayı hırsı belirdi. İşte biz bir kere de 10 bin tane yaparız, 100 bin tane yaparız derken eline malzemeyi alan başlıyor verici alanı yok etmeye. Yani orman kesmek gibi bir şey. Çıkartırken ayrı zarar, alınmış olan köklerin yeni yerlerinde yetişmemesi ayrı bir problem. Ama var olan tüm verici alanın tamamen yok edilmesi de ikinci ciddi problem. Hem arkada seyrelme oluyor hem de bir kere daha bu işlemin en azından düzeltilebilmesi için var olması gereken miktar kalmıyor. Ve çocuk bize geldiğinde biz ona bakıyoruz, o bize bakıyor, diyoruz pardon sizde hiç malzeme kalmamış, yapacağımız hiçbir şey yok. Onun için verici alana zarar verilmesi tehlikesinden uzak olabilmek için mutlaka ve mutlaka sizi opere edecek olan doktorun diplomasını sorun, gözünüzde görün, hatta o doktorla konuşun, ondan sonra operasyona karar verin.
Evet. Peki çok sayıda Türkiye'ye yabancı hasta da geliyor saç ekimi için. Şimdi birinci tercih tabii ki fiyatların daha uygun olması Türkiye'de. Evet. İkincisi aslında başarıyla yapılması. Nasıl yorumluyorsunuz? Yani bu işlemde de örneğin çok fazla sayıda işlem, çok fazla sayıda hasta, getiri götürü hesabı nasıl yapılmalı?
Yabancı hastanın Türkiye'ye gelmesi mükemmel bir şey. Çünkü cerrahi bir işlem için bir ülkenin reputasyonunun olması, belirmesi, ününün oluşması bile bence son derece pozitif bir reklam. Ve Türkiye'nin bir saç ülkesi olmasında önemli katkımız olduğuna da inanıyoruz. Çünkü özellikle Almanya'da ve Almanca konuşulan ülkelerde ilk defa 1990'lı yıllarda bizim kampanyalarımız başlamıştı. Önce 20 yılda sürdürdüğümüz çabaların da sonuçlarını bugün çok güzel hastamızın yaklaşık 1/3'ünü yurt dışından kabul ederek sonucunu topluyoruz, alıyoruz. Ancak her işte olduğu gibi burada da kalitenin düşürülmemesi birinci planda olmalı. Yoksa turizmin başına geldiği gibi ucuz ülke konumuna düşer isek kalite de giderek ona uygun olarak düşecektir.
Evet.
Çünkü neden? Hizmet sektöründe kalite söz konusuysa ucuzluk olmaz.
Ve sırada kısa bir, evet doğru, <laughs> evet saç ekimiyle ilgili sohbetimiz devam edecek ama öncelikle kısa bir ara, ardından birlikteyiz.
Doğru mu?
Aynur Tartan her hafta birbirinden eğlenceli konuklarıyla memleketlerini konuşmaya devam ediyor. Burada Hayat Var'da bu haftanın kenti Sivas. Konuklarımız Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz ve yorumcu Onur Şan. Burada Hayat Var bugün 16.10'da.
Yeni Samsung Galaxy Note 3 ve Gear. Hayatını sen yaz. Samsung Galaxy Note 3, Turkcell Platinum özel aksesuar teklifleri ve Platinum hizmet ekibi ayrıcalığıyla kapınızda.
Evet sayın seyirciler, dolar ve euro zirveyi gördü. Borsa düşüyor, altın değer kaybediyor. Piyasalar durulmuyor, bazen de tam tersine dönüyor.
Risk almayın. Yatırımda önünü göremeyenlere Sinpaş GYO'dan çok net fırsat. İstanbul saraylarında Boğaz'a karşı, Ankara İncek Life'da doğanın kalbinde, Bursa Modern'de gölün yanında mutlu yaşayın. %10 fiyat avantajıyla evinizi alın. İster kiraya verin, isterseniz keyifle yaşamaya hemen başlayın. Bundan sonra Sinpaş GYO güvencesiyle kazanın.
Duyduğuma göre şarjlı fırça dişleri manuel fırçadan 2 kat daha iyi temizliyormuş. Gerçek olabilir mi?
Tabii ki bu tamamen Oral-B'nin benzersiz teknolojisiyle ilgili. Salınım, dönme ve titreşim teknolojisiyle dakikada tam 48 bin hareketle fırçalıyor. Sıradan fırçada bu rakam sadece 600 ve sıradan manuel fırçaya göre %100'e kadar daha fazla bakteri plağı yok ediyor.
Ama diş etlerime zarar vermez mi?
Aslında basınç sensörü sayesinde son derece hassas. Bir deneyin.
Oral-B, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Piknik için zemin müsait, hava çok güzel ve işte usta mangalcılar sahaya çıkıyor. Artık her şey hazır. Ellerini yıkıyorlar ve mangal başladı. Ahmet soğukta muhafaza ettiği etleri İlker'e aktarıyor. İlker çiğ etlerin değdiği bıçağı ve doğrama tahtasını domates biber doğrarken kullanmıyor. Zeki kömürün iyice közlenmesini bekliyor ve etleri ızgaraya attı. Zeki mükemmel bir hareketle çift maşa kullanıyor. Çiğ etin değdiği maşayla pişmiş etlere dokunmuyor. Etleri çiğ bırakmadan iyice pişiriyor ama yakmıyor. Ve bol! Keyifli bir yemek başlıyor. Usta mangalcılar oyunu kurallarına göre oynuyor ve sağlıklı mangal yapmanın tadını doya doya çıkarıyor.
Gıda kaynaklı birçok hastalığa önlenebilir insan hatalarının neden olduğunu lütfen unutmayalım.
DAP Yapı'dan Vazokule'de yepyeni bir fırsat. Bedava Home Office. Çağlayan'dan sonra şimdi de İstanbul Dragos'ta seçkin bir iş ve yaşam merkezi. Ofis yönetim sistemiyle kendisini 8 ila 12 yılda amorti eder, bu süper yatırımda bedavaya gelir. VIP asistan hizmeti, A+ özellikler ve ulaşımda en avantajlı konum. 50 ay vade, 0 faiz fırsatı, peşin ödemede %10 indirim ve 199.000 TL'den başlayan lansman fiyatları Vazokule Home Office'ten.
Senelerdir protezimi diş macunuyla temizledim. Meğerse doğru değilmiş.
Diş protezleri dişlerden daha yumuşaktır. Bu nedenle temiz ve sağlıklı protezler için diş macunu yerine Corega temizleyici tableti öneriyorum. Zira diş macunu içerisindeki aşındırıcı maddeler protezin çizilmesine neden oluyor. Ağızda oluşan bakteriler bu çatlaklara yerleşiyor ve kolayca çoğalıyorlar. Corega temizleyici tablet diş protezini çizmeden temizliyor ve bakterilere karşı koruma sağlıyor.
Artık protezim daha temiz, nefesim daha ferah.
Corega temizleyici tablet. Her gün daha temiz, daha ferah, daha parlak.
Sayenizde çocuğumla bugün yeniden doğduk. Onun iyileştiğini görmek nasıl bir mutluluk anlatamam. Yavrumu bana bağışladığınız için çok teşekkürler.
Ben LÖSEV'in kurduğu Lösemili Çocuklar Köyü'nde iyileştim. Sevginiz ve desteğiniz hiç eksik olmadı. En yakın arkadaşlarım hala size emanet. Onlara da hep iyi bakın, olur mu?
Lösemili çocuklar desteğimiz ve bağışlarımızla iyileşiyor. Unutmayın ki LÖSEV'e her katkı minik bir çocuğun hayatı demektir. LÖSEV hayat verir.
Yoğun bir güne hazırlanırken kısa bir duş, hafif bir makyaj ve orkid yaprak ped yeterli. Orkid yaprağın ince ve esnek yapısıyla gün boyu hissettiğim tek şey ferahlık. Orkid yaprak bir yaprak kadar ince, yeni bir iç çamaşırı kadar ferah. Orkid yaprak.
Sigara her nefeste size zarar veriyor. Bilimsel araştırmalar sigara dumanının akciğer hücrelerinde kanser oluşumunu engelleyen çok önemli bir geni nasıl harap ettiğini göstermiştir. Zarar görmüş bir tek hücre bile akciğer kanserinin başlaması için yeterlidir. Sigara her nefeste size zarar veriyor. Yeni bir başlangıç için Sağlık Bakanlığı sigara bırakma hattı 171. Türkiye Yeşilay Cemiyeti.
DAP Yapı'dan Vazokule'de yepyeni bir fırsat. Bedava Home Office. Çağlayan'dan sonra şimdi de İstanbul Dragos'ta seçkin bir iş ve yaşam merkezi. Ofis yönetim sistemiyle kendisini 8 ila 12 yılda amorti eder, bu süper yatırımda bedavaya gelir. VIP asistan hizmeti, A+ özellikler ve ulaşımda en avantajlı konum. 50 ay vade, 0 faiz fırsatı, peşin ödemede %10 indirim ve 199.000 TL'den başlayan lansman fiyatları Vazokule Home Office'te.
Tam mevsiminde toplanmış sebzeleri modern fırınlarımızda tek tek kurutuyoruz. Her bir Knorr çorbasını işte bu tutkuyla hazırlıyoruz. Aynı sizin yaptığınız gibi. Knorr, mükemmel lezzet doğamızda.
Evet, Dr.Melike Külahçı ile saç dökülmelerini ve saç ekimini konuşmaya devam ediyoruz değerli izleyiciler. Aslında çok az süre kaldı. Biraz evvel bahsetmiştik. Saç ekiminde şöyle bir tehlike var. Artık çok sayıda bakanlık tarafından onaylı merkez olmasına rağmen çok daha fazla sayıda merdiven altı saç ekimleri yapılıyor.
Evet.
Şimdi burada kişileri belki biraz daha ucuz, daha kolay ekilebilir bu yerlerde ne gibi tehlikeler bekliyor?
Daha kolay diye bir şey yok. İstanbul'da yaklaşık 20 kadar tıp merkezi, bunun bir tıp merkezi olması gerekiyor yapılan işlemin. Tıp merkezi varsa saç ekimiyle ilgilenen, sanıyorum 200 kadar da merdiven altı vardır. Bakanlığın bence ilk önce işe internetten başlaması gerekir. Herkes kendine saç ekim merkezi ismini vererek sokaklara dökerek tüketiciyi ciddi biçimde yanıltıyor. Bunun arkasında ne bir sağlık kuruluşu çıkıyor, ne doğru düzgün bir tıbbi düzenleme ortaya çıkıyor. Sadece bir apartman katında bile bazen bu işi yapanlara rastlayabiliyoruz. Sağlık Bakanlığı'na buradan bir uyarı gönderelim, naçizane bir uyarı gönderelim. Diyelim ki bu işlemin yapıldığı anestezi koşullarında bir gün birinin başına bir şey gelmeden, bir ciddi ölüm kalım işi olmadan bu işe bir el atılması lazım. Yoksa gerçekten de sektörün gazı kaçacak, yurt dışı hastamız, çok beğendiğimiz ve mutlu olduğumuz yurt dışı hastasının ayağı kesilecek. Bu merdiven altı ayrıca maliye açısından da ciddi bir kaçak oluşturuyor. Bu merdiven altıyla birinin ciddi bir el uzatıp ilgilenmesi gerekecek diyoruz.
Evet, süremiz doldu. Sayın Melike Külahçı, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah sağlıklı, güzel, mutlu günler.
Evet, bugünlük sağlık kontrolünü bitiriyoruz değerli izleyiciler. Şimdilik mutlu bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.